Merhabalar Scroll TV izleyenleri. Yeni bir Hırdavat bölümüyle daha karşınızdayız. Ben Melih Bilgin ve yanımda her zaman olduğu gibi Ali Yavuz Şahin var. Merhaba.
Merhabalar Melih.
Bugün bize bir kara kutu getirmişsin. Ne var bunun içinde?
Evet, çok büyük olmasa da bir kara kutuyla seyircilerimizin karşısına çıktık bugün. İlginç bir ürünü anlatmayacağız aslında. Birçoğumuzun hayatında daha önceden girmiş ve bilgisayarlarımızla birlikte veya evlerimizin bir bölümünde elektronik cihazlarla kullandığımız UPS'lerden bahsedeceğiz. Bugün de önümüzde Necron'un giriş seviyesi diye tabir edebileceğimiz ufak ürünlere destek sağlayabilen bir UPS cihazı var. Spidy SP650 adındaki bu cihaza birazdan yakından bakacağız izleyenlerimizle beraber. İlk önce istiyorsan UPS'lerin kullanım alanlarından ve ne işe yaradıklarından bahsedelim biraz izleyenlerimize. Bu tarz giriş seviyesi cihazları nerelerde kullanabiliyoruz? Evlerde ve iş yerlerimizdeki bilgisayarlarda kullanabiliyoruz. Bunun yanı sıra jeneratör destekli sistemlerde kullanabiliyoruz. Çünkü jeneratör destekli sistemler şebeke kesildikten sonra jeneratörün çalışması için belli bir süre geçiyor. Bu 6 saniye, 10 saniye, 12 saniye o jeneratörün sisteme girişle ilgili, yani jeneratörün özelliğiyle ilgili bir durum, gecikme.
Gecikme.
O arada da bu tarz UPS'ler devreye girerek sistemin ayakta kalmasını sağlıyor. Daha ileriki durumlarda mesela bir kartlı geçiş sisteminde elektrik şebeke kesildiği zaman yine bu tarz sistemler kullanılabilir. Çünkü kartlı geçiş sistemleri çok az güç harcayan sistemler. Onun dışında terazi ve bunun gibi cihazları kullanan marketler olabilir. Onlarda bu tarz cihazlar kullanılabilir. Ve acil aydınlatma üniteleri dediğimiz işte birçoğumuzun evinde bulunan floresan şeklinde çok az güç harcayan veya LED şeklindeki lambaları aydınlatabilen cihazlarda bu tarz ürünler kullanabilir şebeke kesildiği zaman. Bu üründen bahsedelim istiyorsan biraz da. Necron'un bu ürünü 650 VA dedik. Bu ne anlama geliyor? 390 watt güç karşılığı geliyor. Bu yaklaşık bir bilgisayarı Necron'un verilerine göre 7 dakika civarında ayakta tutabiliyor. Bizim testlerimize göre işte 19-20 inç bir ekrana sahip, normal performansa sahip bir dizüstü bilgisayarı 5 dakika civarında ayakta tutabiliyor elektrik kesilmelerinde. Onun yanı sıra başta söylediğim gibi bu tarz cihazlar şebeke gerilimini dengeleyerek veriyor. Normalde biz kullandığımız cihazları Türkiye'de 220 volt üzerinden kullanıyoruz. Şebeke geriliminin 220 volt olması gerekiyor ama bazı durumlarda şebeke gerilimi işte 190'a düşebiliyor, 200'e düşebiliyor veya 220-230 olarak gelebiliyor.
Bu UPS şebeke gerilimini sabitleyerek kullandığımız cihaza düzgün bir şekilde verilmesini sağlıyor. Bu sayede cihazlarımız zarar görmemiş oluyor. Şebeke gerilimini alarak kullanıcıya veren bir özellik ama içerisindeki aküye dokunmadan veren bir özellik. Yani bir anlamda köprü görevini görüyor bu cihaz. Şebeke gerilimini direkt geçirerek kullanıcıya iletiyor. Aküyü doldurmadığı zamanlarda da şebeke gerilimini ellemiyor. Sadece dediğimiz gibi voltajlardaki yükselme ve alçalmaları ayarlayarak kullanıcıya iletiyor. Aküyü şarj ettiği zamanlarda yine şebeke gerilimini kullanıcıya direkt iletiyor. Aynı zamanda da aküyü şarj ediyor. Bu sayede ev ve iş yeri kullanıcılarına hitap eden bir ürün. Daha kritik öneme sahip cihazları çalıştırmak için daha profesyonel özelliklere sahip UPS'ler kullanmamız gerekiyor. Onu da belirtmiş olalım buradan. Bunun yanı sıra arka tarafta normalde 650 VA'lık, yani yaklaşık 390 Watt güce sahip cihazların arka bölümünde normalde tek prize rastlıyorduk. Necron bu ürün üzerinde iki tane priz konumlandırılmış. Bu sayede bir bilgisayarda aynı zamanda monitörü, aynı zamanda bilgisayarın power'ını çalıştırabiliyorsun. O gerçekten beğendiğimiz bir özellik. Hemen şunu da belirtelim. Ürünün üzerinde arkadan çıkarıp takabileceğiniz bir sigorta bulunuyor. Yani fazla yüklenmelerde üzerine takılan olan cihazlar zarar görmesin diye sigorta konumlandırmış ürün üzerinde. Bu sigortada işte gerilim çok yükseldiği zaman devreye girerek cihazın elektrik geçirmesini engelleyerek bu cihaz üzerinden beslenen bilgisayar veya her kullandığınız elektronik cihazın zarar görmesini engelliyor.
Korumaya alıyor.
Bu da Necron'un beğendiğimiz özellikler arasında yer alıyor.
Peki bu ürünü kombi çalıştırmak için kullanabilir miyiz? Çünkü bazı UPS'ler bu özelliğe destek vermiyor.
Evet, Türkiye'de doğalgaz popülerleştiğinden beri birçok evde kombi kullanılıyor ve birçok kullanıcı da bu tarz ürünler alarak şebeke elektriği gittiği zaman bu tarz ürünlerle kombilerini desteklemek istiyorlar. Ama şu an görmüş olduğun Necron'un bu cihazı gerçek sinüs değeri sunmadığı için kombi ve bunun gibi cihazlara destek sunmuyor. Bunun için Necron'un başka ürünleri var. Onu da Necron geçtiğimiz dönemde çıkardı. Kombi ve onun gibi cihazlarda kullanılsın diye. Çünkü Türkiye'de gerçekten bir sorundu bu. Bu tarz cihazlar genellikle giriş seviyesi işte bir bilgisayarı, iki bilgisayarı birkaç dakika ayakta tutabilecek türde cihaz. 650 VA'lık bir cihaz. O yüzden ev kullanıcıları ve ofis kullanıcıları için ideal bir çözüm sunuyor.
Bilgisayarınızı birkaç dakikalığına idare edebilir. Aynı zamanda kritik dosyalarınızı da kaydedip böylelikle güvenli bir şekilde bilgisayarınızı kapatabilirsiniz tabii ki. Verdiğim bilgiler için teşekkür ederiz. Yeni bir incelemede görüşmek üzere.